Merhaba arkadaşlar. Bugün T D M, T D M videosu çekeceğiz. Donmaması için şey yaptım, birazcık ses kıstım arkadaşlar. Onun için kötü oynayabilirim. Ses kasamayacağım yani. Sesler de geç kalıyor, geliyor. Çıktı mı ya bu? Arkadaşlar kötü oynuyorsanız ya mantıklı şöyle şöyle yapın. Aa, kaymalı oynuyor bu.
Kaymalı oynuyorum diye.
Arkadaşlar M dörtte kaymalı oynuyor adam. Siz siz olun, M dörtte kaymalı oynamayın. Yoksa çok küfrederler. Neyse ben bir işaret edeyim arkadaşlar. Ay arkalıyor. Ah be.
First point for the red team!
Neyse ya, halledeceğiz. Sorun yok. Arkalamasaydı alıyordum ya. Ses kasabilirim mi arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. İyi oynuyormuş ya çocuk.
Şey çekeceğiz.
Bir dakika.
Efsane mi gerçek mi çekeceğiz?
Tamam tamam tamam.
Tamam mı? Sesini aç sesini.
Arkadaşlar biraz zor.
Sesini aç.
Yani şey ya arkadaşlar.
Lan.
Böyle donuyor işte.
Sesini aç.
Donuyor. Zor donuyor ya. Şey olunca işte video çekerken çok donuyor bende normalde. Sizde gözükmeyebilir.
G F F G F C. Sesini aç lan.
Arkadaşım yanımda video çekiyor şu an. Ay kardeşim. Arkadaşı da video çekiyor. Onun da kanalı var. O pusacağın yeri var ya. Nasıl pusacağın ya? Tek headshot'ta gider ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Bazen mesela M on altı çok iyi, M on altı böyle M on altı. M on altı yolu.
Jiroskopla oynayın her zaman. En mantıklı şey. İki parmak oynuyorsanız, dört parmak oynuyorsanız jiroskop.
Jiroskop yoksa.
Yani jiroskop yoksa ne yaptım ya ben az önce?
Jiroskop var.
Jiroskopsuz ben dört parmak oynamayı tercih ederim. Ha.
Lan ses ver ses. G F G C. Ses ver.
Ya. Kardeşim şu an şeyi ya, Gizli Ada'nın videosunu çekiyor. Onun kanalına bakıp da öğrenirsiniz Gizli Ada videosunu.
Şimdi videom yok.
Ne yapıyor lan bu?
Kayda, kayda alamıyorum.
Aa, video çekemiyormuş. Kayıt alamıyormuş. Neyse siz onun kanalına abone olun. Nerede lan bu? Arkadaşlar bu arada hassasiyet ayarlarımı da vereyim ben size şimdi. Şu ileride. Hassasiyet videosu da gelecek zaten. O zaman da şey yapabilirsin.
Tabii ki.
Bir dakika şuraya geçeyim arkadaşlar.
Bak Emre. Emre.
Tamam.
Like.
Arkadaşlar şimdi buradan bulut bulutta paylaş. Dört parmak iki parmakla oynayabilirsiniz. Bu arkadaşlar alın. Tamam.
İlk defa kendi sesimi
İlk defa kendi sesimi yayınlıyorum. Onun haricinde zaten hep V S'ler atacağız.
Yüzünü de göstereceğim.
Yüzümü de göstereceğim, evet. Ya yüzümü göstermem.
Vallahi.
Şansı var. Ben niye yere yattım ya şimdi?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Telefonun ekranı küçük biraz arkadaşlar. Acil.
Sen telefonun markası yaz. Yorumlar telefonunuzun markasını yazın.
Ha yorumlara varmış. Bence yazın hakikaten. Merak ettim.
Kara köpek kanala abone ol.
Kimin kara gergedan değil miydi o çar?
Kara köpek artık.
Köpek karalaşmış ya.
Kara gergedan kanala abone ol.
Köpek bile bu sıcakları karalaşmış yani. Bu adam çıktı mı?
A F K.
Yoksa fake mi? Yok gitmiş.
Ya ne koyacağım ha. Bak Emre bak geldim geldim. Bak. Bir de şuraya bak.
Tamam şöyle.
Buraya bak.
Tamam. Ya tamam.
Gördün.
Tamam diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Ya etkinlik bölgesini açmamışım. Neyse. Devam edelim. Oha burada ne yok?
Adam zaten öldüremeyecek.
Çok iyi loot var burada.
Nereye gidiyor ya? Bu? Nerede bu?
Girdiğim an işaret bir şey bulabilirim yani.
Arkadaşlar. Nerede bu ya?
Nasıl? Silah yok burada.
Yo var. İçeride.
Yok. Ha doğru burada var.
iki yüz kırk dokuz alsam mı? Yok ya. Nerede lan bu? Ben, bu benimle dalga mı geçiyor? Ben buraya full zırh oldu. Oldum.
Üç yıl.
Bir dakika lan, şu üstlere bakmadım ben. Şurada değil. Otu adam zannettim ya. Ay ağacı.
Otma.
Ha ben şu taraftan hiç geçmedim. Üstte pusmuş olabilir.
Aa S K S.
Arkadaşlar bu adam ne yapıyor ya?
sekiz x. Avuk.
Nerede? Nerede lan bu? Hayır. Nerede?
S K S sekiz x avuk. Üst kata çıkayım.
Göremiyorum ki.
M yirmi dört. Ama S K S yerini almayacağım tabii ki de.
Nereden sıkıyor ya?
Bir de var. Burada valla en iyi silahlar var.
Nerede bu? Arkamda gözüküyor, arkamda da yok ha. Bir tane araç var. Bota bak. Arkadaşlar ben en iyisi şu A V M'yi alayım ben. A V M'de kötüyüm ya. Bundan, bundan sonra ölürsem M yirmi dörde geçeceğim ya.
Ama burada set dolu lan. C G. C G geçti.
Arkadaşlar şu an telefonu o kadar yamuk tutuyorum ki. Ne yapıyor lan bu? Kör edecek beni. Oy. Oy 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 oy. Kaskıma falan hiç zarar vermiyor bu ya.
D B S. Benim silahım.
D B S kardeşim silahı değil. Hiç oyn-, iyi oynayamıyorum.
Yakın.
Lan arkamdaymış ya. Aa, akrebi aldı. Ben bir M yirmi dört çekeyim arkadaşlar. Ben böyle vuramıyorum ki ya. Aa bu kaymayı açmıştı.
Başarım da geliyor buraya gel. Buraya geldiğinde başarım geliyor söyleyeyim.
Dur bekle. Getir D B'de sesini desin arkadaş.
Ha? Yapma şöyle. Arkadaşlar orada. Ha sonra? Arkadaşlar karşıdaki bu.
yirmi ikiye sekiz yap.
Yok yok.
The blue team leads with thirty seconds left.
otuz saniye var, otuz saniye. Ne? What the hell, ne oldu lan? Tweet mi attı bu adam? Evet. Hegemonya sapladı demek. Çok büyük farkla sapladı demek.
altı x ne alaka?
Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Şşt, kara köpek like at.
Kara köpeğini.